9 seçmeli dersten 3 tanesi aynı saatte. Buna dikkat edelim. Aynı saatte verilmektedir. 3 ders seçmek isteyen bir öğrenci kaç farklı seçim yapabilir? Bu soru tarzlarında arkadaşlar hemen şöyle çizeceğiz. 3 tanesi aynı saatte. Toplamda 9 seçmeli ders varsa demek ki 6 tanesidir farklı saatte verilecektir. Şimdi burada 3 tanesi aynı saatte verilecekse ben bu derslerden ne yapabilirim? Ya hiçbirini seçmem, yani 0 diyeceğim, ya da en fazla bir tanesini seçebilirim. 2 tane seçebilir miyim? Hayır. Çünkü bunların üçü aynı saatte verildiği için en fazla bunlardan bir tanesini seçebilirim. Toplamda kaç tane ders seçecekmişiz? Toplamda da şöyle 3 tane ders seçecekmişiz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuna dikkat edeceğim. Toplamda ben 3 ders seçeceksem şöyle aynı saatte verilen derslerden 0 tane seçersem farklı derste verilenlerden 3 tane olması için kaç tane seçmem lazım? 3 tane seçmem gerekecektir. Buraya geleceğim arkadaşlar. Şöyle aynı saatte verilenlerden bir tane seçersem 3 olması için farklı saatte verilenlerden kaç tane seçmem lazım? 2 tane seçmem gerekecektir. Bundan sonrası için şöyle yapacağız. 3 tanesinden 0 tane seçiyorum. 3'ün sıfırlı kombinasyon diyeceğim. Çarpı buraya geleceğim. 6 tanesinden 3 tanesini seçeceğim. 6'nın üçlü kombinasyonu olacaktır. Dikkat edersem 0 artı 3 ne olacaktır? 3. Yani 3 tane dersi seçmiş olacağım. Geliyorum diğerine. Bundan sonrası için ne diyeceğim? Artı diyeceğim arkadaşlar. Sonra yine 3 tane aynı saatte verilenlerden bir tane seçtiğim durumda ne diyeceğim? 3'ün birli kombinasyonu diyeceğim. 6 tane farklı dersten 2 tanesini seçmem için de 6'nın ikili kombinasyonu diyeceğim. Burada dikkat ediyorum. Yine 1 ile 2'yi topluyorum. 3. Yani 3 tane dersi seçmiş olacağım. Ve buradaki işlemleri de düzenlediğimiz zaman sonucumuz 65 olarak çıkacaktır. 10 dersten 3'ü aynı saatte 5 ders almak isteyen bir kişi 5 tane ders seçecekmiş. Bir öğrenci kaç farklı seçim yapabilir? Öncelikle arkadaşlar kaç tane ders seçeceğim ben? 5 tane. Toplamda 5 tane ders seçeceğiz. Bunu şöyle ortaya yazalım. Şimdi bize ne diyor? 3 tanesi aynı saatte. 3 tanesi aynı saatte ise yine şöyle 3 tanesi aynı saatte. Toplamda 10 tane ders olduğu için geri kalan 7 tanesi de ne olacaktır? Farklı saatte olacaktır. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar aynı saatte olan derslerden ben 0 tane, yani hiç bir tanesini seçmeyebilirim. Eğer 0 tane seçersem toplamda 5 ders seçeceğim için farklı saatte verilen derslerden kaç tane seçmem lazımdır? 5 tane seçmem gerekecektir.
Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle rengimizi değiştirelim. Şöyle diyelim. Peki aynı saatte verilen derslerden ben en fazla bir tanesini seçebilirim. Bir tanesini seçersem 5 tane olması için farklı saatte verilenlerden de 4 tanesini seçmem gerekecektir. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar artık kombinasyon işlemine dökeceğiz işlemimizi. 3 tane aynı saatte verilenlerden ben 0 tane yani hiçbirini seçmezsem yani 3'ün sıfırlı kombinasyon olacaktır. Bu durumda burada 7 farklı saatte verilenlerden kaç tane seçeceğim? 5 tane. Neden? Bize 5 tane toplamda 5 tane seç diyor. Bunun için de 7'nin 5'li kombinasyonu. Dikkat edersem 0 ile 5'i topladığım zaman 5 olacaktır. Bundan sonrası için ne diyeceğim? Artı diyoruz arkadaşlar. Artı dedikten sonra geliyorum ikinci duruma. Ben 3 tane aynı saatte verilen derslerden bir tanesini seçebilirim. Bunun için ne diyeceğim? 3'ün birli kombinasyon diyeceğim. Çarpı diyoruz. Burada 7 farklı saatte verilen derslerden ise 4 tanesini seçebilirim. Neden? Bir tanesini burada seçtim. Geriye kalanı da farklı saatte verilenlerden 4 tanesini seçeceğim. Toplamda ne olacaktır? 1 artı 4'ten 5 olacaktır. Dolayısıyla 7'nin dörtlü kombinasyonu olacaktır. Buradan da işlemleri düzenlediğimiz zaman sonucumuz 126 olarak bulunacaktır. Bir sinemada 8 salon bulunmaktadır. 3 salonda aynı film, diğerlerinde ise farklı filmler gösterilmektedir. Buna göre şimdi 3 salonda aynı filmin olduğuna dikkat edelim. Buna göre aynı günde 2 farklı filme gitmek isteyen bir kişi kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Öncelikle arkadaşlar ben kaç tane film izleyecekmişim? Yani buradaki kişi kaç film izleyecekmiş? 2 tane şöyle film izleyecekmiş. Demek ki toplamda 2 ne seçmem lazım? Film seçmem lazım. Burada diyor ki bize 3 salonda aynı film oynatılıyor. Toplamda 8 salon olduğuna göre 5 salonda da ne olacaktır? Farklı film oynatılacaktır. Buraya kadar yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Geliyorum şimdi 3 salondaki aynı film oynatıldığı için ben burada 0 tanesine gidersem yani hiçbirine gitmezsem burada farklı salonlardakilerden en fazla 2 tanesine ne yapabilirim? Gidebilirim. Bu birinci durumumuz. İkinci durumda ise arkadaşlar eğer ben aynı salonda olan filmlerden bir tanesine gidersem farklı salondakilerden de en fazla bir tanesine gidebilirim. Çünkü toplamda zaten kaç filme gidiyorum? 2 filme gidiyorum. Burası tamam. Geliyorum kombinasyon işlemi dökmeye. Şimdi 3 salondan 0 tanesine gittiğim için 3'ün sıfırlı kombinasyon olacaktır. Çarpı diyeceğim. 5 salondan da 2 tanesine gidebiliyorum. 5'in ikili kombinasyonu olacaktır. Bu benim birinci durumum. Dikkat edersem 0 ile 2'yi topladığım zaman ne olacaktır? 2. Yani 2 tane filmi izlemiş oluyorum. İkinci durumda ise 3 salonda 3 tane salondan, yani aynı film olduğu salondan bir tanesine gidersem bunun için ne diyeceğim? 3'ün birli kombinasyon olacaktır. Yine 5 tane farklı film oynatıldığı salona gidersem buradan da bir tanesine gidebiliyorum. Bunun için de 5'in birli kombinasyonu olacaktır. Dolayısıyla 1 artı 1 neye eşittir burada? 2'ye eşittir. İşlemi düzenlediğimiz zaman sonucumuz 25 olarak çıkacaktır. 6 dersten 2 tanesi aynı saatte verilmektedir. Bu 6 dersten 3 tanesi kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar toplamda kaç tane seçecekmişiz? Toplamda 3 tane seçeceğiz. Hemen şöyle ortamıza ne yapalım? 3 tane ders seçeceğimiz için bunu yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Diyor ki bize ikisi diyor aynı saatte. İkisi aynı saatte toplam 6 ders olduğu için demek ki 4 tanesi de ne olacaktır? Farklı saatte olacaktır. Aynı saatte verilen derslerden ben ne yapabilirim? Ya hiçbirine gitmem, yani 0, ya da ne yapabilirim? Bir tanesine gidebilirim. Yani bir tanesini seçebilirim. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Eğer ben 0 tanesine gidersem, 0 tanesini seçersem farklı saatte verilenlerden kaç tanesini seçmem lazım? 3 tanesini. Çünkü toplamda 3 ders seçeceğim. Dolayısıyla 3 tanesini seçmem gerekecektir. Eğer ben aynı saatte verilenlerden bir tanesini seçersem farklı saatte verilenlerden de 2 tanesini seçmem gerekecektir. Dikkat edersem yine 1 ile 2'yi topladığım zaman ne olacaktır? Şöyle 3'e eşit olacaktır. Yani şuraya eşit olacaktır. Bundan sonrası için ne yapıyorduk? Bundan sonrası için kombinasyon işlemi dökeceğiz. 2'nin sıfırlı kombinasyonu diyeceğim şu şekilde. Daha sonra 4'ün üçlü kombinasyonu diyeceğiz. Yine 0 ile 3'ü topladım. Kaç olacaktır? 3'e eşit olacaktır. Geliyoruz şuraya. Burada aynı saatte verilenlerden bir tanesini seçersem ne olacaktır? 2'nin birli kombinasyonu olacaktır. Şurada da 4 tanesinden ikisini seçmem gerekecektir. 4'ün ikili kombinasyonu olacaktır. Buradan arkadaşlar işlemi yaptığımız zaman sonucumuz kaç olarak çıkacaktır? 16 olarak çıkacaktır. M, N, P, Q, R gibi 5 değişik seçmeli dersten M ve N dersleri aynı saatte verilmektedir. Bu 5 dersten ikisini seçmek isteyen bir kişi bu durumda bir kişinin kaç seçeneği vardır? Şimdi dikkat edersem kaç tane ders seçecekmişim? 2 tane ders seçeceğim. Şöyle ortaya yazıyorum onu. 2 tane ders seçeceğim. Bize ne diyor burada? 2 tane dersimiz, yani M ve N dersleri aynı saatte. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. 2 saat, yani 2 tanesi, 2 dersim aynı saatte. Toplamda kaç tane dersim var? 1, 2, 3, 4, 5 tane dersim var. 5 tane dersin 2 tanesi aynı saatte ise geri kalan 3 tanesi ne olacaktır? Farklı saatte olacaktır. Buraya kadar yazdıktan sonra arkadaşlar aynı saatte olan derslerin ben nasıl seçebilirim? Her türlü şekilde ya hiçbirini seçmem ya da en fazla bir tanesini seçebilirim.
Bir tanesini seçtikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Toplamda ben 2 ders seçeceksem, eğer ben aynı saatte verilen derslerden 0 tanesini seçersem, yani hiç seçmezsem, farklı saatte verilenlerden ne yapmam lazım? 2 tanesini seçmem gerekecektir. Dikkat edersem 0 ile 2'yi topladığım zaman ne olacaktır? Yine 2'ye eşit olacaktır. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuz da arkadaşlar aynı saatte verilen derslerden ben bir tanesini seçersem eğer, şöyle bir tanesini seçersem farklı saatte verilenlerden de bir tane seçebilirim. Çünkü toplamda iki tane ders seçmem gerekecektir. Bunu da yaptıktan sonra ne yapacağız? Kombinasyon işlemine geçeceğiz. Bunun için ne yapıyoruz? 2'nin sıfırlı kombinasyonu alıyorum. Çarpı diyeceğim. 3'ün ikili kombinasyonu alıyorum. Evet, bunu yazdıktan sonra yine 0 ile 2'yi toplayınca 2. Dikkat ediyorum. Yine 2'nin birli kombinasyonu diyorum. Çarpı diyeceğiz. 3 tanesinden bir tane seçtiğim için 3'ün birli kombinasyonu olacaktır. Dolayısıyla bunu da düzenlediğimiz zaman arkadaşlar ne olacakmış sonucumuz? 9 olacakmış. Yani bu öğrencinin 9 farklı seçeneği vardır. Bir üniversitede okutulan 8 seçmeli dersten 3'ü aynı saatte verilmektedir. Bu öğrenci 3 ders seçeceğine göre kaç farklı seçeneği vardır? Bu öğrencinin kaç farklı seçeneği vardır? Kaç tane ders seçecekmiş bu öğrenci? 3 tane ders seçecekmiş. Şöyle ortaya yazalım. Şimdi öncelikle kaç tanesi aynı saatte veriliyor? 3 tane dersimiz aynı saatte veriliyor arkadaşlar. Toplam 8 tane ders olduğu için geri kalan 5 tanesi ne olacaktır? Farklı saatlerde verilecektir. Bunu da yazdıktan sonra şimdi aynı ders aynı saatte verilenlerden ne yapabilirim ben? 0 tane seçebilirim. Yani hiçbirini seçmem ve en fazla bir tanesini ne yapabilirim? Seçebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar eğer ben 0 tane seçersem aynı saatte verilenlerden, yani hiçbirini seçmezsem farklı saatte verilenlerden kaç tane seçmem lazım? 3 tane seçmem gerekecektir. Eğer ben aynı saatte verilen derslerden bir tanesini seçersem farklı saatte verilenlerden kaç tane seçmem lazım? 2 tane seçmem gerekecektir. Çünkü toplamda 3 tane ders alıyorum. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar artık kombinasyon işlemine ne yapacağız? Geçeceğiz. Şimdi o halde ne olacaktır? 3 tanesinden 0 tanesini 3'ün sıfırlı kombinasyonu şeklinde seçerim. 5 tanesinden 3 tanesini 5'in üçlü kombinasyonu şeklinde seçeceğim. 0 ile 3'ü topladım 3 artı bu benim birinci durumum. Geliyorum ikinci duruma. İkinci durum için arkadaşlar 3 tanesinden bir tanesini 3'ün birli kombinasyonu şeklinde seçeceğim. 5 tanesinden 2 tanesini 5'in ikili kombinasyonu şeklinde seçeceğiz. Ve buradan da işlemi yapınca sonucumuz 40 olarak ne yapacak? Çıkacaktır.
Bir üniversitede okutulan 8 seçmeli dersten 3'ü aynı saatte verilmektedir. A, B, C dersleri aynı saatte verildiğine göre diyor ki bize 3'ü aynı saatte veriliyor ve A, B, C derslerinin verilen bu derslerinde aynı saatte verilen dersler olduğunu söylüyor. Ve seçim yapan öğrenci A dersini alacağına göre kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Burada söylememiş ama 3 tane ders seçecek arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Toplamda 3 tane ders seçecekmiş bu öğrenci. Şimdi arkadaşlar 3 ders seçeceğine göre ne yapacağım? Şöyle 3'ü ne yapıyorduk? Ortaya yazıyorduk. Şimdi 3 dersi aynı saatte veriliyor ve bu derslerde neymiş? A, B, C dersleri. Farklı saatte verilenler ise kaç tane olacaktır? 3 aynı saatte veriliyorsa 8 ders olduğu için geriye 5 tane de farklı saatte verilen ders olacaktır. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar A, B, C dersleri aynı saatte verilecekse bize ve aynı zamanda diyor ki bize A dersini alacak. Demek ki ben bu aynı saatte verilen derslerden sadece bir tanesini seçebileceğim. Yani bu da ne olacaktır arkadaşlar? Birin birli kombinasyonu olacaktır. Bir tane dersimi seçtim. Geliyorum bu tarafa. Burada da 5 farklı dersten ne yapacakmışım? 2 tanesini seçeceğim. Bunu da nasıl yapabiliyorum? 5'in ikili kombinasyonu şeklinde yapacağım. 5 dersten 2 tanesini 5'in ikili kombinasyonu şeklinde seçtim. Birin birli kombinasyon arkadaşlar söylediğimiz gibi sadece A dersini seçeceğiz. Aynı saatte verilenlerden. Dolayısıyla birin birli kombinasyonu zaten 1'e eşittir. 5'in ikili kombinasyonu da 10'a eşit olacağı için sonucumuz kaç olacaktır? 10 farklı seçeneği olacaktır.